2 yıllık bir aranın ardından 15.si düzenlenecek olan Uluslararası Arguvan Türkü Festivali 30-31 Temmuz 2022'de Arguvan Nazım Hikmet Meydanı'nda gerçekleştirilecektir. Yerel düzeyde başlayıp uluslararası nitelik kazanan Türkü Festivali'nin amacı, bu coğrafyaya damgasını vuran türkülerimizin aslına uygun olarak icra edilip dünya kültürleriyle buluşması, evrenselliği beslemesi, halklar arasındaki dostluğu geliştirip pekiştirmesidir. Coğrafyadaki kültür birikimi ve onu sahiplenen Arguvan halkı, yerel kabuğu kırıp bu etkinliği uluslararası düzeye taşımıştır. Kültürel yönden ülkede ve dünyada haklı bir üne sahip olan Arguvan ağzı, uzun havaları ve kırık havaları ile her yörede olduğu gibi var olan bütün örnekleriyle Arguvan halkının yaşam tarzını, kültürel faaliyetlerini konu almaktadır. Pandemi nedeniyle 2 yıl ara vermek zorunda kalmış olsak da 2 yıllık aranın ardından geleneksel hale getirilip Arguvan'ı çekim merkezi yapan festivalin 15.si düzenlenecek. Yine Nazım Hikmet Meydanı'nda hep bir ağızdan türküler söylenecektir. Tüm türkü severleri 30-31 Temmuz'da Arguvan'a birlikte türkü söylemeye davet ediyoruz.
Türkü Festivali'ni düzenlemenin gururunu yaşıyoruz. Ben uzun bir aradan sonra, pandemi süreciyle beraber uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraber olmak, Arguvan için burada buluşmak bizim için gurur vesilesi. Gerçekten çok mutluyuz. 2003'ten bu yana gerçekten başkanımın da belirttiği Arguvan Türkü Festivali, Arguvan'ı yeni nesillere anlatmak ve onların Arguvan'ın kültürünü, türkülerimizi öğrenmesi, ileriye taşıması için çok büyük gayretler gösterildi.
Tabii Arguvan son dönemde yaptıkları çalışmalarla, özellikle belediyenin, Arguvan Belediyesi'nin yaptıkları çalışmalarla Arguvan bir kültür kentinden aslında Harikalar diyarına dönüşmüş durumda. Sadece bir türkü kentiyle kalmadı Arguvan. Mehmet Kızıltaş'ın belediye başkanlığında bu dönemde yaptığı bilimsel çalışmalarla, sanatsal çalışmalarla, kültürel çalışmalarla gerçekten bir belediyeyi aşan önemli organizasyonlarla mükemmel bir şehir oluştu, mükemmel bir kent oluştu. Bu anlamda Arguvan Belediye Başkanımız Mehmet Kızıltaş'la huzurlarınızda kutluyorum. Ona da teşekkür ediyoruz bu yaptığı katkılar için. Tabii Malatya Spor'umuz maalesef, Sezai Hocamız yine burada, maalesef ligden düşüyor. Bugün son maçını Fenerbahçe ile oynayacak. Tabii bu hepimizi üzdü. Bütün Malatyalılar umutsuzlandı. Bir umutsuzluk, bir mutsuzluk hakim ve bu umutsuzluğu, mutsuzluğu da bütün Malatyalılar, geçen Arguvan'da da söyledim, Arguvan Belediyespor'un 3. lige çıkmasıyla teselli buluyorlar. Bu teselliyi de Malatyalılara yaşattığı için aslında bütün Arguvanlara teşekkür ediyoruz. Tabii gönül isterdi ki Malatya Spor'umuz da aslında buralarda güzel işler yapmaya devam etsin ama maalesef Malatya Spor bir alt lige düştü ama Arguvan Belediyespor'umuzun 3. ligde olması hepimiz için önemli bir kazanç. Onu da tebrik ediyoruz. Tabii birçok, demin ifade ettim, gerçekten birçok belediyenin bu yüzyılda bile halen altyapı, üst yapı, yoldur, kaldırımdır tartışmaları yapılırken birçok bilimsel çalışmanın üniversiteler aracılığıyla birçok İstanbul'dan, birçok farklı kentten gelen belki kuruluşlar aracılığıyla onlarla birlikte işbirliği yaparak Arguvan'da olağanüstü bu işlerin yapılıyor olması aslında üzerinde durulması gereken, değerlendirilmesi gereken, her zaman anlatılması gereken ve bununla gururlandırılması gereken işlerdir diye düşünüyorum. Bu anlamda tabii Türkü Festivali de çok önemli Arguvan için. Türkü Festivali dünyada bir tek herhalde Türkü Festivali Arguvan'da yapılıyor. Birçok festival elbette farklı illerde, farklı ülkelerde yapılıyor, bunu biliyoruz. Ama Türkü Festivali'nin diyarı dünyada Arguvan. Bununla da elbette onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz.
Bu oluşturan birliktelik, bu çeşitliliği devam ettirmek ve ona destek olmak için karar almış bulunuyoruz ve bundan sonra desteklerimiz de bu temelde devam edecektir. Teşekkür ederiz.